Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biraz önce Halkların Demokrasi Partisi adına kürsüde bulunan Sayın Hatip, Kürt sorununun Cumhuriyet Halk Partisi'nin ulusalcı ve tekçi politikalarından dolayı kaynaklandığını söyleyip sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarıyla sıralarımızı işaretmek suretiyle birbirimizden farkımızın olmadığını, iki farklı renkteki aynı düşüncedeki partiler olduğumuzu ifade etti. Bu ifadeleri akılla, izanla, vicdanla, mantıkla bağdaştırmak mümkün değildir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir zaman için yaşanan olayların sadece güvenlikçi politikalarla çözülebileceğini savunmadık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman akan kanın durmasını, anaların gözyaşının durdurulmasını savunduk. CHP olarak sizler Adalet ve Kalkınma Partisi ile onların size dayattığı hükümet ve kişi odaklı çözümü dayatırken biz parlamento odaklı çözüm dedik. Ve parlamentonun odağında olacağı ve tarafların birbirine karşı şeffaf davranacağı, kimsenin diğerine tutamayacağı sözleri vermeyeceği, meclis çatısının esas alınacağı ve kimsenin gizli ajandasının olmayacağı bir çözümün parçası olmak için bu sürece Cumhuriyet Halk Partisi olarak meşru zeminde kredi sağladığımızı da söyledik. Sizler hendekle tank arasına ilçeleri sıkıştırırken yaşam hakkını savunmaya devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Adalet ve Kalkınma Partisi, bir empati kuralım. Paralel yapıyla mücadele ederken şimdi çok sinirliler, çok hırslılar. Onlara geçmişlerini hatırlattığımızda kandırılmışız diyorlar. Ama bugüne bakın, geçmişte hata yaptık diyorlar ve bu kadar kısacık bir parlamenter geçmiş ve parti geçmişinde bile reddi miras yapmak durumundalar ve o günleri hatırlamak bile istemiyorlar. Ama size de şunu hatırlatmak lazım. Sizin AKP ile birlikte parlamentoyu bypass edip dışarıda flört ettiğiniz ve çok güzel günler yaşadığınız dönemde mesela şimdi ağzınızdan düşürmediğiniz 17-25 Aralık sürecinde bir kelime konuşmadı sizin grubunuz. 4 artı 4 artı 4 de 4 artı 4 artı 4 de açık destek verdiniz. Gezi'ye Cumhurbaşkanı Gezi'ye darbe diyor diye Genel Başkanınız Gezi'ye darbe dedi ve Gezi'den milletvekiliniz ilk gecesinde olmasına rağmen geri çekti HDP'li gençleri. Daha sonra sizin o Gezi'ye darbe diyen statükocu AKP ile aynı paradigmada buluşan anlayışınıza karşı kendisini sizin siyasetinizden özgürleştirmiş Kürt gençlerinin Gezi'de olması sizin o gün ortaya koyduğunuz tutumu meşrulaştırmaz. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi 90 yıllık tarihi boyunca geçmişe dönük tüm eleştirilere çıkar burada konuşuruz. Ayrıca da sizler gibi duble yolları yapan hükümetimiz, Oslo görüşmelerini yapan devletimiz de demeyiz.